Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda memur ve öğretmenlerimiz için engelli vergi indirimi nasıl hesap ediliyor? Bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar maaş bordrolarımızı incelediğimizde aylık vergi matrahımızı rahatlıkla tespit edebiliyoruz. Bu vergi matrahı üzerinden bir engelli indirim hesabı yapmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi örnek olması amacıyla 7000 liralık bir aylık vergi matrahı aldım arkadaşlar. %15'lik vergi diliminde olan bir memur veya öğretmen 1050 lira gelir vergisi ödemek zorunda kalacaktı bu aylık vergi matrahına göre arkadaşlar. Bu matrahın %15'ini alıyoruz. 1050 liralık bir gelir vergisi kesintisi oluyor arkadaşlar. Bu 1050 lira tabii ki netimizi azaltan bir kesinti olarak karşımıza çıkacaktır. Eğer kişi engelli indirimden yararlanıyorsa arkadaşlar, engelli indirim tutarımızı şu 7000 liralık aylık vergi matrahından düşmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi 2600 liraya düşüyor bu çalışanımızın aylık vergi matrahı engelli indirimi uygulandıktan sonra. Bu tutar arkadaşlar birinci derecedeki bir engelli içinde. Şurada 2023 yılı için birinci derecede olanlar için 4400 lira. İkinci derecede olanlar için 2600 lira. Üçüncü derecede olanlar için ise 1100 liralık bir indirim tutarı açıklandı arkadaşlar. Bu her yıl değişmekte. 2023 için geçerli olan tutarlar. Arkadaşlar bu tutarlar ne anlama geliyor? Bunların %15'lik vergi dilimine göre veya %20'lik vergi dilimine göre bu tutarlar üzerinden bir indirim tutarı hesap ediyoruz. Dolayısıyla buna bir engelli indirim matrahı olarak bakmamız gerekiyor. Şöyle bazı muhtemetlerin ben şu 4400 liranın %15'ini 660 lirayı doğrudan gelir vergisi kısmından indirdiğini de gördüm arkadaşlar. Bu noksan bir hesaptır. Çünkü bu vergi indiriminin sadece 660 liralık bir katkısı yok arkadaşlar. Diğer bir katkısı da aylık vergi matrahı olan katkısıdır. Eğer buradaki tutarı doğrudan gelir vergisi hesap ettiğiniz gelir vergisi kısmından düşerseniz matrahı es geçmiş olursunuz. Bu kişinin matrahını da düşürmemiz gerekiyor ki arkadaşlar %20'lik dilime daha geç aylarda girsin veya hiç girmesin, vergi dilimi hiç yükselmesin. Bu da kişiye bir avantaj, ikinci bir avantaj sağlasın arkadaşlar. Dolayısıyla hesabımızın doğrudan 660 lirayı indirmek değil, şu vergi matrahından düşünmek ve bu düşük matrah üzerinden bir vergi alarak hesap etmemiz gerekiyor. Doğru formül arkadaşlar 7000 liralık aylık vergi matrahından şuradaki derecelerine göre belirlenmiş matrahı düşmektir. Birinci derecede için bir hesap yaptık. 4400 liralık bir indirim matrahı uyguladık arkadaşlar ve kişinin aylık vergi matrahı 2600'e düştü. Bu 2600 üzerinden bir %15'lik gelir vergisi hesabı yaptık arkadaşlar. Bu da gördüğünüz gibi 390 lira çıkmakta. Dolayısıyla kişi 1050 lira değil 390 liralık bir gelir vergisi ödemesi gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla 1050 eksi 390 660 liralık bir indirim alacak. Dolayısıyla bunun neti indirimsiz netine göre 660 lira yukarıda olacak. Kişi 660 liralık bir indirim tutarından faydalanmış. Hem de 7000 liralık matrahını 2600'e düşürerek arkadaşlar daha geç aylarda %20'ye girmesi sağlanmış olacak. Hem TL bazında hem de matrah bazında iki avantaj sağlamış olacak. Doğru yöntem, doğru hesap bu şekilde yapılmalı. Doğrudan alıp indirdiğimiz zaman bu vergi matrahından kişinin kaybı olacaktır. Arkadaşlar şunu örnek olması amacıyla bir de ikinci derecedeki bir engelli çalışan için yapalım. Gördüğünüz gibi aylık vergi matrahı 4400 oldu arkadaşlar. Bundan da 660 lira, yani daha fazla bir gelir vergisi kesintisi oldu. İndirimi de 660 lira değil arkadaşlar, artık 390 liraya düştü. 1100 lira, yani 3. derecedeki bir engelli için hesabımızı yaptığımız zaman gördüğünüz gibi 7000 liralık aylık vergi matrahı 5900'e. Gelir vergisi arkadaşlar 1050 liradan 885 liraya. Dolayısıyla kişinin bu engelli vergi indiriminde faydası 165 liraya düştü arkadaşlar. İkinci derecedeki veya üçüncü derecedeki bir engelliye göre. Matrahı ise gördüğünüz gibi arkadaşlar 7000 liraya yaklaştı. Çünkü indirimi daha azdı. Dolayısıyla bu kişi artık birinci derecedeki bir engelliye göre daha erken %20'lik dilime gelecek veya engelli indirimi olmayan bir kişiye göre biraz daha geç aylarda, ilerleyen aylarda %20'lik vergi dilimine girmiş olacak. Eğer hesabımızı bu şekilde yaparsak, matrahtan düşerek yaparsak arkadaşlar, hem doğru tutarı hem de vergi matrahından bu kişiyi faydalandırmış olacağız. Şu 4400 liramızı birinci derecede engelli için tekrar yazalım arkadaşlar. Bir de bir diğer dikkat almamız gereken husus ise vergi istisna tutardır arkadaşlar. Biliyorsunuz 2 yıldır tüm çalışanlarımız için asgari ücret üzerinden hesap edilen bir vergi, gelir vergisi istisna tutarı, gelir vergisi indirimi var arkadaşlar. Çalışan engelliden öncelikle bu gelir vergisi istisna tutarını indirmemiz, daha sonra kalan kısım var ise engelli vergi indirimini uygulamamız gerekiyor arkadaşlar. Fakat burada da gene matrahını değerlendirmemiz gerekiyor. Bunu şuraya ben gizledim. Bunu bir açayım arkadaşlar. Şuradan göster dediğimiz zaman gelir vergisi istisna tutarımızı da hesaba dahil edeceğiz. Ve bu hesaptan sonra engellinin ne avantajları oluyor engelli vergi indiriminden onu anlatmaya çalışayım. Gördüğünüz gibi gene aylık vergi matrahı 7000 aldım arkadaşlar. Gelir vergisi %15'lik dilime göre 1050 lira. Bir de gelir vergisi istisna tutarı var. Bunu asgari ücret üzerinden tüm çalışanlarımız için yaptık ve öncelikle bu 1050 liradan indirmemiz gereken bu istisna tutarımızı belirledik arkadaşlar. Bu tutar her çalışan için, her çalışan memur için sabittir ve her ay arkadaşlar bu asgari ücret değişinceye kadar 1275 lira 90 kuruştur. Bu tutarı öncelikle uygulayacağız. Daha sonra şuradaki dereceye göre varsa engelli indirimi bunu üzerine uygulamamız gerekecek. Gördüğünüz gibi 1275 liradan düşük olduğu için arkadaşlar bu çalışanın gelir vergisi ödeyeceği gelir vergisi veya bordrosundaki gelir vergisi kesintisi sıfır olacaktır. Ta ki şurayı 10.000 yaptığımız zaman gördüğünüz gibi 1500 liraya çıkıyor. 1275 lirayı aşıyor arkadaşlar. 1275 lirayı çıktığımız zaman 224 liralık bir gelir vergisi kesintisi oluyor. Bu 1275 lirayı geçinceye kadar gelir vergisi sıfır olacak. Dolayısıyla şuradaki 660 lira, 390 lira gibi indirim tutarlarını engelli çalışanlarımıza uygulayamayacaktık arkadaşlar. Uygulamamamız gerekiyor. Bu durumda olan öğretmenlerimiz olabilir. Çünkü ek ders gelirlerin var arkadaşlar ve ondan da gelir vergisi kesiliyor. Dolayısıyla öncelikle şu istisna tutarın maaşından, daha sonra ek ders ücretinden kalan kısım indiriliyor. Varsa engelli indirimi bunun üzerine kalan kısım içinde derecesine göre engelli indirimi uygulanması gerekiyor. Biz gene 7000 liralık bir matrah üzerinden devam edelim. Gördüğünüz gibi 1050 lira. 1050 lirayı arkadaşlar buradan düştük ve gelir vergisi sıfırladık arkadaşlar. Artık bu kişi için bir engelli indirimi de uygulayamayacağız arkadaşlar. Çünkü engelli vergi indirimi Kesilen veya ödenecek gelir vergisinden kesilecekti. Gelir vergisi kısmı da kesinti kısmı da sıfır olduğuna göre artık buna bir TL bazında 660 lira, 390 lira ve 165 liralık bir indirim uygulamamız mümkün olmayacak arkadaşlar. Fakat bu kişi gene şuradaki aylık vergi matrahından faydalanmaya devam edecektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 7000 lira olan aylık vergi matrahı birinci derecedeki bir engelli için 2600 lira olmaya devam edecek ve bu kişi gene %20'lik dilime diğer çalışana göre daha geç aylarda, daha ilerleyen aylarda girecek arkadaşlar ve buradaki vergi dilimi kısmından faydalanmaya devam edecek. Fakat maaş bordrosunda kendisine yansıyan bir engelli vergi indirimi olmayacak arkadaşlar, kendisine ödenen net kısmı için. Burası sıfır olduğu sürece şu 7000 liralık vergi matrahı üzerinden arkadaşlar gelir vergisi istisna, standart istisnamızı uyguladığımız zaman kesilecek gelir vergisi sıfır olduğu sürece kişi maaşının netinde herhangi bir engelli vergi indiriminden yararlanmayacak, fakat aylık vergi matrahı kısmındaki indiriminden faydalanmaya devam edecektir. Öğretmenlerimiz için gene özetleyecek olursak arkadaşlar, örneğin 10.000 liralık bir aylık vergi matrahı olan, ek dersiyle birlikte aylık vergi matrahı olan bir öğretmenimizin 1500 lira olan gelir vergisi 224 lira 10 kuruş olacak şu istisna tutarı düşürdükten sonra. Bu kısım için arkadaşlar yararlanacağı rakam, engelli indirimden yararlanacağı rakam da 224 lira 10 kuruş olacaktır. Gördüğünüz gibi şurada neti mevcut arkadaşlar. Bu kişinin yararlandığı tutar 224 lira 10 kuruştur. Dolayısıyla bu kişinin maaş bordrosundaki gelir vergisi kısmı bu engelli istisnasından dolayı da sıfır olacak ve 224 lira daha fazla maaş veya ek ders veya gelir elde etmeye devam edecek arkadaşlar. Fakat şu tutar, şu gelir vergisi kısmı 1275 liradan az olduğu sürece kişinin yararlanacağı bir engelli vergi indirimi, maaşına yansıyacak bir engelli vergi indirimi olmayacaktır. Sadece vergi matrahı, kümülatif veya yıllık vergi matrahı dediğimiz tutardan faydalanacaktır arkadaşlar. Bu da kendisine ikinci avantaj olarak Veya ikinci hesapta birisi maaşının net kısmı, ikincisi de vergi matrahıydı. Bu maaşının net kısmında yararlanamayacak, ödeme alamayacak fakat aylık vergi matrahı vergi diliminin avantajından yararlanacaktır. Umarım sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.